Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rus ruleti oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bunun seri haline getirmeyeceğim. Bu tek videoluk olacak yani. Tek video olacak bu. Seri haline gelmeyecek. Videoya başlamadan önce videoya like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum ve başladık oyuna. Tamam. Ne yaptığımızı şu anda ben İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden herhalde kim kimi yerse. Bir dolu iki boş. Tamam, onu anladık. Bir dolu iki boş. Maviler boş, kırmızılar dolu. Tamam. Bastım. Büyüteç. Kelepçe. Bu şey ne? Neyse. Alalım. Kendime sıkacağım. Nasıl olsa bir... Yes. Büyüteç ne işe yarıyor? Anlamıyorum. Kullan. Lan büyüteci niye kırdık? Başarının kilidi açıldı. Dolu muydu boş muydu? Lan niye saktım ben şimdi? Ne oluyor ya? Niye kelepçeledik adamı biz? Beynim durdu ya. Kendime sık, o da maviydi. Maviler boş ha. Sıra bende yine. Geber. Vurduk. İhaha. Bir canı gitti. 1'e 1. Ben gerizekalı gibi her şeyi kullandım. Sen sıkamazsın ki. <laughs> Elim ayağım titriyor ya. Hadi sıkalım kendimize. Öldürdük ya. Uf. Bu kadar mı şanslı oluruz? Sık buna, zaten boş geldi ya. Aa, videoyu durduramadım. Aman be. 4 dolu 4 boş. Keseriz orayı bir şekilde. 4 dolu 4 boş. 4 dolu 4 boş. Şunu kullanayım bir.
Öldük ha. Defet. Bir daha deneyelim. Bu sefer az buçuk oyunu anladık gibi. Az buçuk anladık oyunu. Bir daha deneyelim bakalım. Birinci el. İki dolu iki boş, tamam. İki dolu iki boş. Gönder kanka. Tamam. İki dolu iki boş değil mi? Boş. İyi izle. İyi izle, bu boş. Bu seferki dolu buramın. Geber. Ana. Oo, öldük biz ya. Tur geçtin diyor. Bu fazla mı zeki, bana mı öyle geldi? Lan en az bir kere de olsun seni yeneceğim. İki. Lan en az bir kere olsun seni yeneceğim ya. Hadi. Şimdi bu oyun şansa bağlı bir oyun. Aynen, şansa bağlı bir oyun. Şansımız yaver gitmesi lazım. İki dolu iki boş. Yine. İki dolu iki boş. Şimdi kola, büyüteç, sigara. Büyüteci kullan. Tamam. Boş. Al. Sık. Tamam. Şimdi al. Kuru karşımızdaki velede sık. Nasıl ya? Ya başka ne olacak tabi. Dolu. Bunu kullanmak. Ne diyor? Anlamadım ama bunu kullanayım mı?
Ha, canımı doldurdu. Bunun ne işe yarıyor? Bilmiyorum ama sonra öğreniriz. Bunu vurduktan sonra. Bir canı gitti. Bir dolu, iki boş. Şans diyorsun. Boş. Boş. Yani şansa bak, kendimi vurdum ya. Aha, öldü o. İkinci tura geçtik. 3 dolu bir boş. Azıcık şey değil mi ya bu? Yürek yemişlik değil mi? Sağlık çantası. Bu ne lan? Tamam. Şimdi sık lan ona. Öldür onu. Ha, adamım benim be. Tamam. İçine baktı. Sadece bir soru da bu ne işe yarıyor? İşimi şans almayacağım. Tamam. Boş. Lan nasıl dolu ya? Nasıl dolu ya? Nasıl dolu geliyor ya? Bak. Şey yapıyor, canını doldurdu. Aa, şansa. 4 dolu, 3 boş. Bu ne? Ne yaptım şimdi ben? Ne yaptım şimdi ben? Ne yaptım? Sık lan ona. Öldürdüm mü? Yes be. Vallahi dolu geldi ha. Ya yapma ya. Canını fulledi. Vurdu bizi. Ben de şunu kullanacağım. Kullan hadi. Oh, bir de bunu kullan. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Geber. 3 dolu geldi. Şimdi boş gelecek. Bana doğrultacak mı? Yok. Biliyordum. Ha, kendini vurdu enayi. 2 dolu, 2 boş. Mamma mia. Gel buraya. Boş. Şimdi dolu. Tamam, bu da boş çıktı. İkisini de bana kullanacak. Yo, kullanamaz ki ikisini de bana. O bana sıkacak, ben ona sıkacağım yani. Mevzu bu. Öl. Yes. Yes. Yes be bu. Bir dolu bir boş. Geber lan artık. Hayır. Olmaz ya. Vur bizi vur. Birebir kaldık abi harbi. 3 dolu bir boş. Bu kadar da şanssız değilimdir herhalde yani. Sıra bende olduğuna göre. Buna sıkarsam öldü. Sonunda ya. Bu kadar şanslı olmanın sonunda 3. tura geçtik. 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Eşyadan, kutudan eşyaları seçelim. Gazoz, sağlık kiti, kelepçe, büyüteç, sigara. Haydi bakalım ya. İşimizi şansa bırakmadan yapmaya çalışalım. Görelim içinde ne var. Dolu. Geber. Sen de. Hop, beni tutukladı. Öldüm. Turu atladık.
Bir el daha var. Ya nasıl ama ya? Nasıl ya? Şansa bak. Adam canını fullledi. Aa. Boş geldi. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Bu kelepçeyi niye kullanamıyorum ben ya? Canımı fullleyeceğim. Kelepçe kullanmak istiyorum ben ya. Sen de. Oh canıma değsin. Hadi oynayalım. İki boş, bir dolu. Azıcık şanslıysan dolu bana gelir. Oğlum çok şanslı lan bu adam. Hile yapıyorsun sen kesin. Bu kesin hile yapıyor ya. O neydi? Aha kendine vurdu. Enayi. Şimdi bir kola daha içelim. Kolamızı içelim. İki dolu, iki boş. Tamam. Kelepçemizi kullanalım. Hop. Boş. Oğlum. Bu sefer dolu gelecek lan. Evet, bir canı daha gitti. Ama şurada şey sıkıntı ya. Aynen. Aha boş geldi enayi. Öbür dünyada görüşürüz sürtük. Hehehe. Beynini patlattım. Bir dolu bir boş. Hızlı bir karar olacak. Direkt çekeceğim, vuracağım yani. Boş, dolu gelmeyecek. Dolu. Dedim ben. Oyna. Nasıl olsa bana sıksan kendine sıksan o boş. Hehehe. Bir dolu bir boş.
Tamam. Dolu. Oğlum ne yaptım lan ben daha demin? Kazandım be. Yes be. Zaferimizi aldık arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.